Engelsiz dünya demek geleceğe umutla bakmak demektir.
Engelsiz dünya demek geleceğe iyi bakmak demek.
Asıl engelliler onları görmeyenlerdir.
İnsanın kalbi engelli olmasın. Bizi insan yapan kolumuz bacağımız değil kalbimizdir.
Engelli olmak engel değildir. En büyük engel sevgisizliktir.
Yeter ki engel aklınızda, kalbinizde, vicdanınızda olmasın.
Engelsiz dünya demek, geleceğe umutla bakmak demek.
Engel değil, destek olun.
Engelsiz bir dünya, engelsiz bir hayat demektir.
Engelsiz bir dünya demek, başka hayatlar için mücadele etmek demektir.
Engelsiz Dünya Derneği demek sevgi demektir. Çünkü en büyük engel sevgisizliktir.
Engelsiz dünya güzeldir.
Engelsiz bir dünya demek güzel bir toplum demektir.
Hayatı paylaşmak için engel yoktur.
Engelsiz Dünya Derneği.